Merhaba arkadaşlar, Eskişehir Limit Özel Öğretim Kursu'nun düzenlediği 11. sınıf deneme sınavının kimya soru çözümleriyle beraberiz. Ben öğretmeniniz Halide Duran. 10. soruyla başlıyoruz. 10. soru bir çözelti sorusu ve diyor ki bu etkileşimlerden hangilerinin karşısındaki etkileşim türü doğrudur? Şimdi etkileşimler dipol, indüklenmiş dipol, iyon dipol olarak verilmiş. Şunu söylememiz gerekiyor ilk başta. Yapınız eğer polar molekülse dipolle yüklenirsiniz. Eğer apolar bir molekülse yapınız indüklenmiş dipolle yüklenirsiniz. İndüklenmiş dipolle yüklenirsiniz. Eğer iyonik bağlı bir bileşikseniz iyon etkileşimiyle yüklenirsiniz. Ve hangi etkileşimle yükleniyorsanız onunla etkileşirsiniz. Yani polar moleküller dipol etkileşimiyle etkileşecek. Apolar moleküller indüklenmiş dipol etkileşimiyle etkileşecek. İyonik bağlı bileşikler iyon etkileşimiyle etkileşecekler. Baktığımızda zaten bileşiklerin polar mı apolar mı olduğu bize parantez içerisinde verilmiş. Yani soruyu bir nevi kolaylaştırmışlar. Şimdi buna göre baktığımızda C8H18 yani oktan molekülü, benzin molekülü karbon tetraklorürle etkileşmiş. Bakıyorum hangileri ne tür molekül? Bakın vermiş. İkisi de apolar yapılı bir molekül. Apolar moleküller nasıl etkileşiyordu? İndüklenmiş dipol. İkisi de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolle etkileşecektir. Yani birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakıyorum. Sofra tozu iyonik bağlı bir bileşiktir. Ve neyle etkileşecek? İyon etkileşimiyle etkileşecek. Su ne özelliğe sahip? Bakın polar özelliğe sahip. Dolayısıyla dipolle etkileşecek. Yani arasında nasıl bir etkileşim olacak? İki molekülün iyon dipol etkileşimi olacak. Benzen molekülüne bir bakalım. Apolar yapılı. Benzen o zaman indüklenmiş dipolle etkileşecek. Su polardı. Dipolle etkileşecek. Yani indüklenmiş dipol, dipol etkileşimi olacak aralarında. Bu da doğru. Yani 3 öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olacak 10. sorunun. Geldik 11. soruya. Bir gaz sorusu. Böyle bileşik kaplar sorusu çocuklar bunlar. 3 tane kap birbirine bağlanmış. Diyor ki şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta K ve L vanaları Aynı anda açılıyor. Vanalar açıldığında sistemin son basıncı 1.6 atmosfer olduğuna göre boş kabın hacmi kaç litredir diye sormuş bize. Böyle bileşik kaplarda vanalar açılıyorsa hemen şöyle bir formülümüz vardı. Birinci kabın basıncı hacmi artı ikinci kabın basıncı hacmi, kaç tane kap birbiriyle birleştirip vanalar açılıyorsa o kadar kabın basıncı hacmini çarpıp topluyoruz. Son basınç çarpı son hacim. Son hacim bütün kapların hacimlerinin toplamı kadardır. Şimdi buna göre yerine yazalım. Birinci kabın basıncı 2, hacmi 2V. İkinci kap boş olduğu için gaz olmadığından dolayı burada basınç olmaz. 0 diyoruz. Hacmimizi bilmiyoruz ve bu kabın hacmini soruyor biliyorsunuz. Buraya x diyelim. Çarpı x olsun. Üçüncü kabın basıncı 4, hacmi 3 ve son basıncı bakın vermiş bize 1.6 atmosfer. Son hacim diğerlerinin toplamı 2V, 3V artı x. Yani 5V artı x. Yerine koyarsak ve yazıyoruz. Burası 4V oldu. Burası 12V eşittir 1.6 5V artı x'ten. Burası 16V eşittir 1,6 5V artı x. Buradan 10 eşittir 5V artı x'ten, tabi 10V burayı v'yi unutmayalım. X'imiz 10V eksi 5V'den 5V gelir. Yani cevabımız B şıkkı olacak. 12. soruya geldik. Yükseltgenme basamağı ile ilgili bir soru. Diyor ki bu bileşiklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarının büyükten küçüğe sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir demiş. Tek tek bakalım birinci öncülden. Şunu unutmayacağız. 1. 1A 2A'nın değerliği sabittir. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Bunları bilmemiz gerekiyor. Magnezyuma artı 2 yapıştırıyorum. Oksijene eksi 2, buraya x yapıştırıyorum. Bileşikteki değerliklerin toplamı her zaman sıfırdır. Bunu unutmayacağız. Şimdi buradan bakarsak artı 2. Bakın buradaki 2 ile buradaki çarpım halinde artı 2x. Eksi 6 ile çarparsak burayı eksi 12 ve bunların hepsinin toplamı sıfıra eşit olur. Yani bileşikteki elementlerin değerlikleri toplamı sıfır olmalıdır.
Ve şunu bileceğiz. 1A'nın değerlikleri artı 1, 2A'nın değerliği artı 2, 3A'nın değerliği artı 3, oksijen eksi 2 ve bileşiklerdeki değerliklerin toplamı 0 eşit olacak. Buradan x'i çekersek 2x eşittir 10'dan, x buradan 5 gelir. Azotu bulduk. 2 demiri bulacağız. Fe2O3. Bakın burada oksijene eksi 2 yapıştıralım. Demire x diyorum. Bakın çarpıyorum alttaki rakamla üstteki rakamı. 2x eksi 6 eşittir 0. Unutmayın alttaki rakamla üstteki rakam çarpımı halinde. 2x eşittir 6'dan x eşittir 3 gelir. Üçüncü soruya geliyoruz şimdi. Öncüle daha doğrusu. Burada sülfürün değerliğini yani kükürtün değerliğini soruyor. Oksijeni yapıştırıyoruz. Eksi 2. Şimdi burada demire artı 2 diyoruz. Kükürtü bilmiyoruz. X diyoruz buradan. Artı 2 artı x eksi 8 eşittir 0'dan. X eksi 6 eşittir 0. X eşittir 6 gelir. Şimdi büyükten küçüğe sıralarsak 3 büyüktür. Ne oluyor? 3 büyüktür. 1. O da büyüktür. 3 oluyor. 2 oluyor pardon. Yani C şıkkı oluyor cevabımız. 3 büyüktür 1, o da büyüktür 2. Geldik 13. soru. Yine bir çözelti sorusu. Diyor ki dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda 1 ve 2 numaralı kaplarda potasyum nitrat ve şeker çözeltisinin molaritelerine ilişkin molaritelerinin kesri 1/2'dir. Buna göre potasyum nitrat ve şeker çözeltileriyle ilgili aşağıdaki niceliklerden hangisi eşit değildir? Şimdi çocuklar bakıyorum. Şekerin molalitesi 2'ymiş, yani 2 molalmiş. Bu 1 molalmiş. Bakın buradaki orandan ben bunu anlıyorum. Şimdi potasyum nitrat bir tuz çözeltisi olduğu için bu bir iyonlaşma gösterecek ve 2 tane iyon ayrışacak. Yani potasyum nitrat 2 tane iyona ayrışacak. Potasyum ve nitrat olmak üzere. Bu 1 molalken 1 molal 1 molal olmak üzere 2 molallik bir çözelti olacak. Yani birinci çözeltinin molalitesiyle ikinci çözeltisinin molalitesi eşit olacak. Çünkü potasyum nitrat iyonlaşırken şeker iyonlaşmaz. Şekerin molalitesi aynı kalır. Bunu unutmayın. Çünkü şeker moleküllü bir çözeltidir. Moleküllü çözeltiler iyonlaşmaz. Derişimleri her zaman aynı kalır. Ama iyonlu çözeltiler iyonlaştıkları için iyon sayısı kadar molaliteleri artar. Bakın 2 iyonu var. 1 molaldi çarpı 2 çözeltimiz 2 molal oldu. Molalitelerimiz eşitse koligatif özelliklerimiz eşittir. Yani kaynama başlama sıcaklığımız, donmaya başlama sıcaklığımız, buhar basınçlarımız, çözülmüş bulunan maddelerinin molalitesi, bunların hepsi eşit olacak. Ama elektriksel iletkenlik eşit olmaz. Çünkü şeker elektrik akımını iletmez ama tuz çözeltileri iletir. Yani burada eşit olmayan şey iletkenlikleridir. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Geldik 14. soruya. Periyodik sistem ilgili bir soru. Diyor ki periyodik sistemin 3. periyodunda yer alan elementler ve oksijenle oluşturdukları bileşiklerin formülleri aşağıdaki gibidir. Şunu unutmayın. Elementlerin oksijenle oluşturduğu bileşikler oksittir. Sadece flor oksit oluşturmaz. Onun haricinde elementler oksijenle oksit oluşturur. Metaller bazik oksit, ametallerin oksijence zenginleri asidik oksittir. Tamam mı? Neymiş? Metallerin oksitleri bazik oksit, amfoter metallerin oksitleri amfoter oksit, ametallerin oksijence zengin olan oksitleri asidik oksittir.
Yani oksijence zengin demek oksijen sayısı 2 veya daha fazla demektir. Şimdi buna bakarsak metallerin oksitleri 1A, 2A, B grupları, amfoter metallerin oksitleri deyince de aklımıza amfoter metaller gelecek. Kim amfoter metaller? Çinko ve alüminyum. En önemlisi bu ikisi. Bunları bilmeniz yeterli ikisini. Şimdi buna bakarsak birinci öncüle bakıyorum. Asit oksit olanlar yalnızca difosfor pentaoksit, kükürt trioksit vermiş. Bakalım. Şimdi çocuklar şuraya kadar böldüm bakın. Bölüyorum elementleri. Burası metal. Burası amfoter metal. Geri kalan ametal özellik gösteriyor. Çünkü silisyum yarı metal olmasına rağmen bileşiklerine ne özellik gösterir? Ametalik özellik gösterir. Bunu unutmayın. Şimdi diyor ki asidik oksit olanlar. Tamam, fosfor difosfor pentaoksit, kükürt trioksit. Yalnız bunlar asidik oksit değildir. Diklor heptaoksit de nedir? Oksijence zengin olduğu için bu da asidik oksittir. Yalnız dediği için bu yalnız. Yanlış. Alüminyum oksit alüminyum amfoter olduğu için oksit amfoterdir. Bu doğru. Sodyum ve magnezyum metal oldukları için bunların oksitleri bazik oksittir. Bu da doğru. Cevap ne olacak? D şıkkı 2 ve 3 olacak. 14. soruya geldik. Bir gaz sorusu. Diyor ki sabit sıcaklıkta şişirilmekte olan elastik bir balonun hacminin içerdiği gazın mol sayısına bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre diyeceklerinden hangileri 1 ve 2 noktalarında eşittir? Şimdi çocuklar sabit sıcaklıkta elastik balon demek şu demektir. Yani sıcaklığınız ve basıncınız sabit, stabil demektir. Ve hacimle mol sayınız nasıl değişir? Doğru orantılı. Nereden anlıyorduk bunu? Paran varsa ne rahat. Yani ideal gaz denkleminden anlıyorduk. Sıcaklıkla basınç sabitse hacimle mol sayısı doğru orantılı değişir. Mol sayınız ne kadar artıyorsa hacminiz de o kadar artar. Gördüğümüz gibi zaten doğru orantı grafiği. Şimdi buna göre bakarsak birinci ve ikinci konumda zaten basınç eşit. Neden? Çünkü basınç sabit.
O yüzden 3 kesinlikle eşit. Geldik, sıcaklık da sabit. Sıcaklık sabitse ortalama kinetik enerjileriniz de eşittir. Çünkü gazların ortalama kinetik enerjisi sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık artarsa artar, azalırsa azalır, değişmezse eşittir, sabittir. Yani 2 de eşit. Gaz kütleleri mol sayılarına bağlıdır. Mol sayıları arttığı için bakın 2 mol n molden 2n mole. 2 kat arttığı için molekülleri eşit olmaz. Çünkü gaz mol sayısı arttıkça molekül kütlesi de artar. Yani cevap ne olacak? 2 ve 3 eşit olacak. 1 eşit olmayacak. E şıkkımız doğru cevabımız olacak. 16. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki cam kapta sabit sıcakta bulunan helyum ve oksijen gazlarından oluşan karışımla ilgili verilen bilgilere göre karışımdaki oksijen gazının kısmi basıncı kaç atmosferdir? Şimdi ne demekti kısmi basınç? Oksijenin kısmi basıncından bahsediyoruz. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı çarpı toplam basınç. Şimdi bakın toplam basınç bize verilmiş 3.4. Yani ben neyi bulacağım? Oksijenin mol sayısıyla toplam mol sayısını bulacağım. Nereden bulacağım? Bakın burada bana vermiş aslında. Diyor ki helyumun kütlesi o oksijenin kütlesinin iki katıdır. Yani şöyle yapalım. Helyum M gramsa, pardon oksijen M gramsa helyum 2M gram. Neden? Çünkü helyumun kütlesi oksijenin kütlesinin iki katıymış. Yani oksijen M gramsa helyum 2M gram. Şimdi mollerini bulalım. Helyumun mol sayısı ne olur? Kütlesi bölü eması. Emasını nereden buluyoruz? Parantezden. Parantezdeki değerler ema. Helyumun mol sayısı kütle bölü MA'dan, yani M bölü MA'dan 2M bölü 4'ten M bölü 2 gelir. Peki oksijeninki ne gelir? Yine M bölü MA'dan M bölü 32 gelir. Mollerini bulduk. Yerine koyuyoruz şimdi. Oksijenin basıncı eşittir. Oksijenin mol sayısı M bölü 32. Buradan bulmuştuk. Şimdi yerine koyuyoruz diğeri. Toplam mol sayısı oksijen artı helyum.
Çarpı toplam basınç 3.4. Şimdi yerlerine koyuyoruz. Buradan 32'ye eşitleyeceğiz. Buraya 16 yazalım. M'ler zaten birbirini götürecek buradan. 1 bölü 32 eşittir. Şimdi çarptığımız zaman 16, 17 bölü 32 olur. 32'ler de birbirini götürür. 1 bölü 17 çarpı 3.4 olur. Buradan da 0.2 gelir. Neyimiz? Oksijenimizin kısmi basıncı. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Geldik 17. soru. Atomun kuantum modeli ile ilgili X elementinin temel hal elektron dağılımında 8 orbitalinde 6, pardon S orbitalinde 6, P orbitalinde 9 elektron bulunmaktadır. Buna göre X elementin elektron dağılımında en yüksek enerjili orbitalin baş kuantum sayısı ve ikincil kuantum sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş? Şimdi açıyoruz çocuklar. S orbitallerinde 6 olacak. Şimdi açtık 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. S orbitalinde 6 elektron oldu. 2, 2, 2 daha 6. Peki P orbitallerinde kaç elektron olacakmış? 9. 6'yı burada yazdık. Ne olması gerekiyor? 3p3. Şartı sağladık mı X elementi için? Sağladık. S'lerde 6, P'lerde 9 elektron oldu. En yüksek enerjili orbital 3p3 orbitali. Baş katsayısı yani N 3. İkinci kuantum sayısı yani L açısal momentum kuantum sayısı P olduğu için 1'dir. Yani 3'e 1 olacak cevabımız E şıkkı olacaktır. Burada çözümlerimiz sona ermiştir. Herkese iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.